Adana'da 2018 yılında emekli uzman çavuşu öldürüp bir süre önce tahliye olan şahıs, bu kez de av tüfeği ve tabancayla üvey anne ile babasının otomobilini kurşun yağmuruna tuttu. Olayda üvey anne ölürken baba yaralandı. Olay 21 Kasım günü saat 15 sıralarında Sarıçam ilçesine bağlı Cerenli mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre 16 Ocak 2018'de emekli uzman çavuş bacanağı 49 yaşındaki Nuri Özdemir'i tabancayla öldürüp tutuklanan 38 yaşındaki İsmail Babat bir yıl önce tutuksuz yargılanmak üzere denetimli serbestlik çerçevesinde tahliye edildi. İsmail 62 yaşındaki babası Rıfat ve 52 yaşındaki üvey annesi Huri Babat'la sık sık tartışmaya başladı. Yaşanan tartışmalar sonucunda İsmail, üvey annesi Huri ve babası Rıfat'a husumet besledi. Baba Rıfat karısı Huri Babat'la otomobille eve geldiği sırada oğlu İsmail Babat'ın silahlı saldırısına uğradı. Saldırıda İsmail Babat av tüfeği ve tabancayla babasının otomobilini kurşun yağmuruna tuttu. Şüpheli Babat silahlı saldırının ardından olay yerinden kaçtı. Silah seslerini duyan mahalleli durumu jandarma ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Huri ve Rıfat Babat'ı Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Huri Babat hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Baba Rıfat Babat'ınsa hastanedeki tedavisinin sürdüğü bildirildi. İsmail Babat'ın babası ve üvey annesine kanlı pusu kurmadan önce sosyal medyada "İhanetin bedeli ölümdür, kalem kırılırsa geri yapıştırırsın" şeklinde video paylaşımı yaptığı görüldü.
İhanetin bedeli ölümdür, ölüm. Kalem kırıldı men geri yapış.
Jandarma ekipleri tarafından şüpheli yakalama çalışmaları ise devam ediyor.